Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video karşısındayım. Arkadaşlar şu an kapkaranlık bir bahçedeyiz. Bakın fener bile zor gözüküyor. Şu an gideceğiz. Korkunçların da ötesindeyiz. Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar ne oluyor? Burada bir şey mi var? Bak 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 bak, görüyor musunuz? Şu gölgeye bakın, bak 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 bak. Şurayı görüyor musunuz? Şurada bir şey var. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bak. Ve şöyle gidiyoruz oraya doğru. La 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 la. Şurada bir şey var. Kaç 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 kaç. Şöyle ön bahçeye gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Şöyle bir çadır yapmıştık kendimize. Koltuktan maltuktan. Bunu koyduk mu kedime de hiçbir şey girmiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle oraya değerli eşyalarımızı koyuyoruz. Şu şekilde. Bunu koyduk mu kedi girmiyor arkadaşlar. Çadırımız çok güzel olmuş ama. Bal gibi. Arkadaşlar çok korktum. Burası kapı. Şöyle. Arkadaşlar bismillah. Şöyle gene gideceğiz. Ay Allah. Arkadaşlar bekleyin. Size bir sopa alacağım. Fenerimizi bırakıyoruz. Çadırımıza giriyoruz. Sopamızı alıyoruz. Bakın. Arkadaşlar. Şimdi sopamızı aldık. Gidiyoruz. Karşımıza ne çıkarsa soracağız. Ben şu an ışığı açtım da bilerek de. Yoksa bura zikri karanlık. Yani aşırı derecede karanlık. Arkadaşlar bakın. Şurada ışık yanıyor, görüyor musunuz? Vay. O ne lan? Sesler geliyor. Ana atlat. Şurada bir şey var, bak bak bak, gözükmüyor da. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Akşamları ben buraya gelmeye çok korkuyorum. Anne o neydi? Bak bak bak, şurada bir şey var. Göremezsiniz. Kedi bak bak bak. Gözlerinden görürsünüz kedi bak bak bak, fare yakalıyor.
Kış kış kış. Kış kış kış. Bakın. Hemen atladı şu demir kapıdan. Kışkırdı gitti. Arkadaşlar, yönetmenimizin arabası. Şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Yeni bir videoda sonra karşınıza çıkacağız. Şu an sizden 10.000 like bekliyoruz. Beğen atın.